Ben Ayson Karabağ. Bugün Ferdi Tayfur Atatürk Kültür Merkezi'nden uğurlayacağız. Ve son yolculuk buradan başlayacak. İsterseniz size bir de yeri gösterelim. İşte burası Taksim Atatürk Kültür Merkezi. Buradan son yolculuk buradan başlayacak. Evet, şu anda Atatürk Kültür Merkezi'ndeyim. Hayranları, sevenleri gelmiş. İsterseniz şöyle bir bakalım. Bak.
Bak şöyle açıktan gitsek daha rahat.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.